Yiğit kendi evine gitti.
O zaman bugün beraber yapacağız.
Çünkü herkesin kendi evi var.
Osman'ım nereye gitarısın?
Evanın köyüne giderim. Safiye bilmez misin nereye gidiyorum? Ah,
Güzel. Aratmadı bence.
şarjım beni uyarıyor şu anda. İşte ben de biraz evde daraldım ve yeni yerler görmeyi biliyorsunuz seviyorum.
Sivas'tasın.
Evet Emre.
Sivas'tayım ve yanımda bakın kim var. Dur bakayım tek başıma yapacağım. Merhaba, evet bugün Sivas'tayım. Bakalım yanımda kim var? Ah, Küçük Osman.
Sivas'ın neyi meşhur Emre Bey?
Kangals. Köpek isteriz.
Yalnız olunca bu hissiyat.
Bak yanıyor çocuk.
Bak.
Evet. O şahıs tek başına kaldı evinde. Gördüm her şeyi. Gözleri maviydi. Yanında arkadaş da yoktu.
Evet.
Şu ne?